Merhaba arkadaşlar. Bir tane oyun indirdim. Onu oynayacağız. Oyunun adı İngilizce söyleyemem o yüzden. Neyse, balıkları yemiştim ben videodan önce. Ama neyse. Yine de şey oldu. Oynadım yani. Ha, open. Hı, üç katını istemem ben. Çok güzel. Hemen biraz birleştirmem lazım. Videoyu durduruyorum. Tamam, birleştirdim. Aa, çok çabuk doldu. Neyse. Hemen gidelim. Biraz savaşa. Ha, gelin. Oh, bu var. Allah. Dikkat. Çekti mi? Çekti mi? Onlar bana geliyor. Onlar bana geliyor. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bir sürü şeyin arasından kaçtım. Oha. Nasıl oldu lan? Burada demek ki fazla var. Allah, ben şanslı gibiyim de şanssız gibiyim de. Çünkü her yerde şanslı balık var. Üç tane de şanssız balık var. Allah. Orada, orada. Kaç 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 orada. Orada vallahi orada gördüm ben onu. Daha fazlasını gelme. Daha fazla böyle videolar gelmesi için abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Kesinlikle. Yani bu aslında seri olarak ilerleyebilir. Ben hiç seri çekmiyorum çünkü. Birkaç şeylik seri olur. Oynadığım oyun şeyi çıktı işte. Bu sahte. Tamam. Böyleydi. Biz az önce reklam çıktı. Böyle garip olabiliyor. Boy. Boy ne? Boy. Al. Al boy. Aa, he bu şeymiş. Alma tuşu. Çünkü daha yeni indirdiğim için tam bilmiyorum. Bunun kavramalarını falan. Inter Milan. Aha. Ya doğmasaydın. Kardeşim neyse sen ne? Sen birleş. Bu balık ol. Ya doğmayın, doğmayın, tamam mı? Doğmayın. İstemiyorum. Ya doğmayın çok kolayca.
O son seviye. Neyse. Bunu yiyelim, zaten aynı şeyleri yiyeceğiz. O yüzden ben videoyu durduruyorum. Ve yok ya, siz de izleyin. Şöyle balık yiyelim. Özel balık gördüm. Yani onlar herhalde şanslı balık. Ben öyle diyorum. Daha yeni şey yaptım ama at buldum. Ana. Patrick var. Patrick yerine bunu yiyeyim. Daha güzel. Burada deniz atı var. Ya bakalım kardeş. Ha, doyduk. Kolaymış. Neyse. Tamam. Şimdi bu kadar. Oha, paraya bak be. Yeni yüklemedim aslında. Videodan önce biraz şey yaptım. Oynadım ve o bölümü geçtim. Boy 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 boy. Boy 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 boy. Boy boy. Bu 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 boy boy boy. Neyse. Şöyle oh. Düşüyordum ha sandalyeden neredeyse. Neredeyse sandalyeden düşüyordum. Sandalyeden düşmek ne demek? Ne oldu? Tamam. Şimdi bunu şey, bunu böyle. Bu ikisini birleştir. Bu çıksın, bu olsun. Bu bununla birleşsin. Bu ben de bunları birleştireyim ve işte o zaman geldi. Kaplumbağa zamanı. Neyse. Baba. Ama neden bunları alıyorum? Neyse, play'de geç. Geç, play'de geç. Odamı da topladık. O yüzden salonun şeyinde yapmıyordum. Yesin bakalım bizim Rıfkı. Bunun adı Rıfkı. Rıfkı ye bakalım Rıfkı. Roblox hiç gelmiyor diyorsunuz, biliyorum. Yani isterseniz yorumlara yazın, bulun abi. Yorumlara yazın, ben çekerim. Hiç Roblox'un ben ne oyunu isterseniz söyleyin abi. Bana oyun yapma oyunu var ya. İşte o oyundan bana oyun gönderebilirsiniz. Oyunun adını da tabii söyleyin. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuza bitmesine az kaldı ilk önce. Mesela hemen şuna basalım. Paramızı alalım. Bak. Bir tur daha oynayacağım, sonra kapatacağım, tamam mı? Sadece bir tur. Oha, bunlar ne? Hemen birleştir birleştir. Bu ikisini birleştir, bu olsun. Bunları al, bunları al. Çabuk al, çabuk. Bekletme abi bizi.
Fresh de alabileyim ama almak istemiyorum. Neden? Beynimi kullanıyorum. Fresh alırsan kötü olur. Aha, bir tane yaptık çoktan. Hadi açıl yavrum. Devamı da gelecek bu oyunun. Tamam. Şimdi play'de. Bakalım ne olacak. Bizi neler karşılayacak. Diye bakalım. İlk baştan bu geldi.